Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin sellem. Destur ya Hazreti Allah. Celle Celaluhu. Şefaat ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukkaten min lisani yefkahu kavli. Meali, Rabbim gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Müellif İsmail Hakkı Bursevi Efendi'nin ruhu şerifleri için Lillahil Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitaptan takip edenler için Ruhul Beyan Tefsiri 125. sayfadayız. Bir önceki dersimizde delalette olanlardan bahsetmiştik ve amin kelimesinden bahsetmiş idik. Fatiha'nın sonunda amin denmesinden, Peygamber Efendimizin bir sünnet seniyesi olduğundan ve amin demenin bir mektubu mühürlemek gibi olduğundan bahsetmiş idik. Dualardan sonra. Devam ediyoruz. Molla Fenari Tefsirül Fatiha adlı eserinde der ki, Fatiha, kıdem nuru içindeki fena ve adem karanlığından ruhaniyet nurlarına doğru kemale ermektir. Fatiha, kıdem nuru içindeki fena ve adem karanlığından ruhaniyet nurlarına doğru kemale ermektir. Enel hak mertebesi sayılabilecek cem makamı ile insaniyeti kamiliye varmak için cismaniyet alemine nef yoluyla çıkarılmış kimselere kemal nüshasıdır. Adem'den vücuda, yokluktan varlığa gelip cem yolunda kemal arayan bu tür kişiler vücuttan tekrar ademe, belki de hudüsten kıdeme dönmek için geldiği inayet yollarını gösteren hidayeti isteme ihtiyacındadır. Öyle ki bunlar yokluğu bir daha kaybetmemek üzere bulmak için varlığı bir daha bulmayacak şekilde kaybeder.
Öyle ki bunlar yokluğu bir daha kaybetmemek üzere bulmak için varlığı bir daha bulmayacak şekilde kaybeder. Cenab-ı Hakk'ın kuluma istediği vardır fermanında gösterildiği üzere kulun bize doğru yolu göster. İstediği kabul edilince bize doğru yolu göster. İsteği kabul edilince kemal rütbesini elde etmiştir. Allahu Teala Hazretlerinin Fatiha suresini Amin mührü ile mühürlemesi işaret ediyor ki bu mührü açmak suretiyle hiçbir kimse ihlaslı kullar üzerinde tasarrufta bulunamaz. İşte şeytan bu yüzden ümitsizliğe düşmüş ve ihlaslı kulların hariç Sad suresinde bu şekilde demiştir. Allahu Teala'nın Fatiha suresini amin mührü ile mühürlemesi işaret ediyor ki bu mührü açmak suretiyle hiçbir kimse ihlaslı kullar üzerinde tasarrufta bulunamaz. Cumhurun görüşüne göre Fatiha suresinin ayetleri 7'dir. Ayetlerden birisi sonu en'amte aleyhim diye bitendir. Yoksa besmele değildir. Diğer bir görüşe göre de besmele bir ayettir denmiştir. Et-Teysir'de der ki Fatiha'daki kelime sayısı 25, harf sayısı da 123'tür. Aynül Meani adlı eserde Fatiha'nın kelime sayısı 27, harf sayısı 147, 142 diye yazılıdır. Bu ihtilafın sebebi Besmele'nin Fatiha'dan sayılmayacağı hususu ile ayet sonlarındaki kelimelerin bitişik veya ayrı yazılacağı konusundaki görüş ayrılığıdır. Yazılan veya telaffuz edilen harflerle ilgili görüşler de ihtilafın bir başka sebebidir. Ata radıyallahu anh'a göre Fatiha'nın ne zaman nazil olduğu sorulduğunda demiştir ki Mekke'de bir cuma gününde Allahu Teala Hazretleri kulu Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ikram olsun diye 7000 melekle Cebrail aleyhisselamı bu sureyi inzal için gönderdi. Mekke'de bir cuma gününde 7000 melek ile Peygamber Efendimiz'e ikram olsun diye Cebrail aleyhisselam'dan inzal edildi diyor. Rivayete göre Ebu Cehil'e ait zengin mallarla yüklü bir kafile Şam'dan 7 grup halinde geldi.
Allah Resulü ve ashabı gelen bu kafileye bakıyordu. Sahabilerin çoğu aç ve çıplaktı. Allah-u Teala Hazretleri'nin elçisinin gönlüne düştü ki ashabının zaruri ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir şeylere sahip olsa bunun üzerine bu ayeti nazil oldu. Şu kesin ki biz sana namazda tekrarlanan 7 ayet ile şu yüce Kur'an'ı verdik. Yani Ebu Cehil'in 7 kafilesi yerine sana bunu verdik. Biz sana verdiğimiz bu büyük ve değerli hediyeyi öfkeyle bakmasın diye Ebu Cehil'e bu kafileyi verdik. Nitekim sen de bizim ona verdiğimiz adi dünya metaına bakma. Allah-u Teala Hazretleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi dilek ve temennisinin kendisi için değil ashabı için olduğunu bildiğinden Nahl suresinde onlara üzülme buyurmuş ve malın faydasından çok daha kıymetli olan şeyi emrederek Hicr suresinde müminlere şefkat kanadını indir buyurmuştur. Çünkü senin tevazun onların kalplerinin sevgilerine kavuşmasından daha hoştur. Ve bi hürmeti Allah, Celil, Aziz, Azim, Gahhar, Müntekim, Cebbar, Kuddüs, Kadim, Kayyum, Fert, Mumit, Hakem, Adl, Halik, Bari, Fatır, Deyyan, Celle Celaluhu Cemiyah ve bi hürmetil sırrı suretil Fatiha.